Bir tur istesem mi acaba be? Fıtı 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 fıtı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaçlık motor?
Ne geldi?
Modeli ne tam?
Ankara'ya Kartal 350.
Abi bir tur binsem olur mu? Stadyum var, stadyumun etrafından dönüp burada buluşuruz.
Tezli motor sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, A2 ehliyet var.
Emin.
Sen de benim motora al.
Hadi gel.
Harbi mi?
Hadi gel.
Ama.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Sürmeyi biliyorsun değil mi? O ayna yok ya bunda. Çok iyi be. Ana! Lan telefonum kaldı motorda. Neyse bir şey olmaz herhalde ya.
Nasıl motor?
Güzel.
Beğendin mi?
Güzel güzel.
Palma motor ya.
<laughs> Şuradan dönmem lazım. Çok basamadım. Oğlum çok iyi be. Vallahi duygularım kabardı ha. Lan boşta kaldı bu. Ha.
Teker kalkıyor mu?
Oha çüş artık yuh ya. Yuh çüş eşeğin gözü artık hoca.
Yakıştı motora. Ben de bunu sat oğlum. Bana al.
Kanka Allah razı olsun, sağ olasın.
Eyvallah kanka.